Yakın
Ya. Oy! Oy!
Arabam.
Evet çıkardım bak. Kendi kalenize gidiyordunuz he. Oğlum ben niye çatılarda dolanıyorum?
Oğlum sen malsın.
Allah. Bu arabaların ne... Hadi! Gol! Asist yaptım asist! Asist yap. Şimdi vurduk. Hadi orta sahadan. Gol orta sahadan. <laughs> Ya! İkinci golüm. İkinci golüm orta sahadan attım. Mükemmel maç. Hadi bir gol daha, bir gol daha, bir gol daha, bir gol daha ve gol! Hat-trick yaptı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yağız'la birlikte Rocket Soccer derby oynayacağız. <coughs> Dur lan. Boğazıma şey takıldı. Yağız'la birlikte Rocket Soccer derby oynayacağız. Hemen başlayalım değil mi Yağız? Yanımda Yağız var bu arada.
Hı.
Yağız kırmızı olacak, biz mavi olacağız. Ben seçtim hemen. Başladı. Ben çok geç kaldım.
Uy. Ya. Ben havalarda uçuyorum.
Allah.
Videoya odak, odaklanıyorum.
Ve yapmayın. Allah. Yaptım. <laughs> Durdurdum adamı. Dur, adamı durdurdum bak, gol geliyordu he.
Oy.
Lan şeref vurdu be.
Koş.
Koşun lan. Hadi be aslanlarım, atın lan. Hadi. Hadi be.
Ben uçtum.
Lan çekil. Vurun lan. Ya vurun sana. Lan kendi oyuncumuzla çarpıştık ya. Şu hale bak.
Lan.
Yuh anasını nikahı ya.
Oha ben havalarda geziyorum.
Hayır. Hayır.
Gol!
Arkadaş ya.
Gol! Gol!
Allah.
Ne oluyor lan?
Kaleyi şaştım. Lan bizim kaleye atıyor şu anda, fark ettiysen. Mal herif. Bizimkiler mal ya.
Bizimkiler de öyle. Koş!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Vur!
Hadi be. Lan ne yapıyorsunuz lan? Topa geçiyor adamı, adamı top yapmış. Hadi oğlum be.
Yiğit neredesin oğlum?
O direkten döndü lan.
Lan!
Hadi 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 ya. Vur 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 hadi at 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 at. Lan gene direkten döndü arkadaş. Ver bana ver bana. Ver bana ver bana. Ya arkadaş yemin ederim. Bir alem bunlar ya. Ne biçim.
Alemin kralı Şakir!
Düzgün oynayın lan biraz.
Ne kızıyorsun?
Ya. Go! Oy! Oy!
Yiğit!
Orta sahadan attım.
Bir vurdum mu var ya?
Bu ne lan Sedek Sedek. Bu ne oğlum? Kimle yollarınızı ayırdınız? Orta sahadan mükemmel vurdum be. Hadi be.
Gol! Gidiyor!
Ulan çok güzel vurdum ya. Kaleye biri gitti ama kim gitti? Bizim kaleye biri gitti. Sen mi gittin Yağız?
Aynen arabayı, arabayı.
Hadi! Hadi! Tekrar vur ve gol! <laughs> Gol! Gol!
Çok oraya da.
Anasını satayım. Oğlum ben kaleye uçtum lan. Kaleye uçtum ben.
Bas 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 bas.
Uzaklaştırın.
Allah!
Adamsınız.
Arabanı vuramayın. Arkadaşlar gol atacak tekrar.
Hadi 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 hadi.
Bas! Of kapısı düştü lan.
Oğlum üç kişiye karşı bir kişi yapıyorum. Bizimkiler nerede?
Sizinkiler kalede.
Lan kalenin önünde ne yapıyorsunuz? Bir an oyunda ayrıldı zannettim.
Adam üstüne iki adam üstüne.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Bana vurma.
Adam ooo kuru kuru kuru. Oo kaleye doğru uçtu. Hadi be çok güzel. Koş lan. Vur lan. Hadi be direkten döndü ikinci.
Çok güzel.
Vurdu be ulan. Senin golün var mı? Benim var, orta sahadan mükemmel attım. Orta sahadan mı attım ben, ne yaptım?
Lan Yiğit! Yiğit!
<laughs> Arkamdan uçtu geldi.
Yiğit kendi sandalye.
Lan çatıda gidiyorum. Çatıda gidiyorum. Çatıda. Bu arada Bedwars videoları Daha çok gelmesini istiyorsanız like atın.
Bir de roket sokar.
Aynen. Hadi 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 ya, ya ben bu Rocket Soccer'ın hastasıyım ya.
Aga çok güzel oyun. Arabalar birbirine çarpıyor. Normalde arabalar böyle mi? Araba sürülüyor.
Hayır adamsınız, çıkart çıkart, yanıyor.
Lan.
Arabam yanıyor. Hadi. Girmez o, girmez. Girecek. Şimdi girebilir. Hadi ulan alıyor. Ulan kale, kaleden çıkardılar ya. Kale çizgisinde ya. Böyle şans olmaz ya. Oğlum ben gene çatılarda geziyorum.
Oğlum.
Oğlum ben yanlarda geziyorum şu anda bir. Hadi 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 koşun.
Arabaları kaldırdı.
Koş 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 koş.
Arabam yanıyor.
Koş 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 koş. Vur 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 ağzına tüküreyim.
Ben böyle bir maç görmedim.
Hadi mükemmel. Hadi hadi be.
Bir engelledim.
Koş vur. Gol.
Ya. Ya.
Gol.
<laughs>
Gol.
Ya.
Gol. Gol. Şimdi vurduk. Hadi orta sahadan. Gol orta sahadan. Ya ikinci golüm. İkinci golüm orta sahadan attım. Mükemmel maç. Hadi bir gol daha, bir gol daha, bir gol daha, bir gol daha ve gol. Hat-trick yaptım. Hat-trick yaptım. Ağzına tüküreyim. Oha. Bir dakikada iki gol. Bir dakikada iki gol. Saniyeler geçti, saniyeler. Beş iki. Bağırmaktan sesim kısıldı. Lan çek. Lan Jimbo çekil, yürü git lan. Şerefsize bak. Ay, engelliyor benim oğlum. Düştüm. Bir dakikada üç tane ya iki tane efsane gol. Üçüncü gol de güzeldi. Vurdum. Hadi be. Tam da çekilecekti. Vur vur vur. Hadi be.
Hadi hadi.
Yaz biraz gel, şu sesin duyulmuyor.
Hadi be.
Koş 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 koş. Müzik ekleyemeyeceğim bu arada arkadaşlar. Ee, müzik ekleyince bazen telif yiyorum. Ee, müzik eklemeyeceğim. Koş koş. Koşun, kaleye gidiyor oğlum.
Bas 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 bas.
Hadi. <laughs> İki dakika kaldı hadi. Hadi dayanın be. Hadi aslanlar. Oğlum ben gene çatıda gidiyorum. Şu hale bak. Adam.
Ya Yiğit.
<laughs> Sen çekil elimden mal. Giriyor önüme ya.
Lan mallar kaleye götürmeyin.
Ya Yiğit!
Oğlum çekilin. Aa gol gol. Aa değilmiş lan direkt. Çıkardı adamsın. Oğlum bu arabanın hiç benzini bitmiyor mu? Ne kadar doldurmuşlar. Koş koş lan.
Abi.
Hadi hadi hadi. Çıldırdım bu videoda. Çıldırdım çıldırdım. beş iki. iki bak.
Geliyorum be.
iki sıfırdan beş iki. iki sıfırdan beş iki.
Olamaz mı?
Olabilir. <laughs> Hadi. Hadi be.
Oğlum ben çatılarda geziyorum.
Oğlum mal bizim kaleye atacağım. Beçki. Bekki. Bekki miydi?
Beş ki.
Beçki. Lan şu Jimbo var ya. Çok canımı sıkmaya başladı. Arabamın ağzına neyse.
Arabam yeni.
Evet çıkardım bak. Kendi kalenize gidiyordunuz ha. Oğlum ben niye çatılarda dolanıyorum?
Oğlum sen malsın.
Allah. Oğlum bu arabaların ne... Hadi! Gol! Asist yaptım asist! Asist yaptım. Böyle asist görülmemiş. Ağzına tüküreyim. Çok pis uçtum. Oo, oo, de sizi kaleye uçtum. Kalk kalk ayağa kalk. He. Hadi buraya gelsin. Ben burada bekliyorum. yirmi altı saniye. iki sıfırdan altı ikiye çevirdik. iki sıfırdan altı ikiye. Asist yaptım. Orta sahadan goller attım. Daha ne olsun? Ben daha ne yapayım? Maçın kahramanı benim olmam lazım. Hat-trick yaptım.
Ya mal!
dokuz saniye, sekiz saniye, hadi hadi.
Ya mallar!
Çekti adamsın. dört, üç saniye, iki saniye, bir saniye. sıfır saniye ve maç bitti. Maç sonucu altı iki. Evet Yağız Bey kutluyorum. Güzel oynadınız. Bak birinci ben olmuşum. Sen kaçıncı olmuşsun?
Ben de göstermedi ki.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videolara like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hadi gel lan versen.